Merhaba kızlar. Bugün sizinle ilişkide asla yapmamanız gereken 5 şeyden bahsedeceğim. İsterseniz başlayalım. Bugün sizinle işte ilişkide neler yapmamanız gereken şeylerden bahsedeceğim. Çünkü hepimiz hata yapabiliyoruz tabii ama bazı şeyler gerçekten ilişkileri yıpratıyor. Tecrübelerimden filan, yani gördüklerimden, ondan dolayı size bazı ipucuları vereceğim. Yani tabii benim düşündüklerimi söyleyeceğim size. Hani bazılarınız kabul etmez, saçma der ama ben öyle düşünüyorum. Ondan size hepsini tek tek anlatacağım. Evet, birinci, kendini tamamen unutmak. Bu gerçekten büyük bir hata. Kendinizi hiç unutmayın. Yani sadece partnerin için yaşama. Kendin için de yaşa, hobilerine devam et. Diyelim ki bir tane hobin vardı ve erkek arkadaşın oldu ve bıraktın. Ondan daha çok vakit geçirmek için. Tamam, insan aşık olunca sevgilisiyle daha çok vakit geçirmek istiyor. Ama yani hobilerini de bırakma. Yani sonra üzülürsün. Ondan hobilerini bırakma, devam et. Yani gitmeye devam et. Şimdi ikincisi, <laughs> şaşıracaksınız ama ben böyleydim ve bazen devam ediyor ama ki artık kendimi kontrol edebiliyorum. Yani en önemlisi kendinizi kontrol etmeniz, aşırı kıskançlık ve karşınızdaki kişiyi kontrol etmeye çalışmak. Ne bileyim, telefonunu karıştırmak olabilir ya da sürekli hesap sormak filan, öyle şeyler. Başta yani durmadan hesap sorardım ama hemen sormazdım. 1, 2 ay, 3 ay sonra sorardım ve bu güzel bir şey değil çünkü ilişkinize zarar veriyor. Yani zaten o kişiyle çıkıyorsanız güveniyorsunuzdur demektir. Yani ben bunu hiç yapmadım. Telefonunu hiç karıştırmadım.
D'un cœur blanc. WhatsApp vidéo.
<laughs> Vay be. Sevgilim arıyor. Yani size demek istediğim kontrolcü, aşırı kıskançlık filan. Tamam, kıskanabilirsiniz. Hani onlar ilişkinin çok tatlı şeyleri yani. İlişkide oluyor öyle şeyler. Doğal şeyler yani. Kontrol etmek, telefonunu karıştırmak. Ben bunu saçma buluyorum. Telefonu karıştırmak zaten saçma. Tamam, ben şey yapıyordum. <laughs> Bunu herhalde her kız yapıyor. Ama artık o kadar yapmıyorum. Yani bayağı bir olmuştur yapmamayalı. Instagram'ını şey yapardım, bakardım, kontrol ederdim. Yani bir kız ekleyince hemen şey yapardım. Küserdim. Söylemezdim ama küserdim. <laughs> Neyse, onları boş verin. O çocukluk şeyleri. Sonra da öğrendim ki gerek yok yani. Çünkü ondan çıkıyorsan zaten ona güvenmen gerekiyor. Çünkü o kişiyle evlenmeyi düşünüyorsun, hayatını kurmayı düşünüyorsun. Bunlar çok önemli. Yani güven çok önemli. O bana güveniyor. Ben de şey olarak düşünüyorum. Yani o bana güveniyor. Ben niye ona güvenmiyorum? Ve bu çok, gerçekten çok önemli. Ve artık Kendimi yavaş yavaş alıştırmaya çalışıyorum ve güveniyorum. Neyse biz üçüncüye geçelim. <laughs> Yoksa susmayacağım. <laughs> Şimdi kızlar, diyelim ki bir şey gördünüz ya da bir şey alındınız ve bunları durmadan biriktiriyorsunuz, biriktiriyorsunuz. Aslında bu küçük şeyler sonra büyük bir patlama olabilir. Yani bunları söylemeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten büyük kavgalar olabilir ve aslında gerek yok. Yani diyelim ki bir şey rahatsız mı etti sizi? Mesaj atın ya da mesajdan konuşmak istemiyorsanız o müsait olunca arayın, güzelce konuşun. Deyin ki işte bu beni rahatsız ediyor. Buna bir çözüm bulalım. Ya da artık böyle olmasa da böyle yapsak olur mu? Ne bileyim, birlikte bir çözüm bulmaya çalışın. Mutlaka o da sizi seviyorsa bir çözüm bulur ve yardım eder size. Dördüncüye geçelim. Şimdi karşılaştırma yapmamaya çalışın kızlar. Nasıl desem, diyelim ki arkadaşınızın sevgilisi diyelim sevgilisine ne bileyim telefon almış diyelim ya da araba almış, öyle bir şey. Çok değerli bir şey, değerli işte. Öylesine exam veriyorum. <laughs> Araba almış. Siz de sevgilinize şey diyorsunuz. Bak onun sevgilisi işte ona araba aldı filan. Hani öyle şeyler yapmayın. Çünkü karşınızdaki kişiyi değersiz hissettiriyorsunuz ve bu gerçekten hiç güzel bir şey değil. Çocuksu bir şey. Yani ona şey diyormuşsunuz gibi, yani sen almıyorsun bana ya da alamıyorsun gibi şeyler oluyor. Bu gerçekten hiç güzel bir şey değil. Yani böyle şeyleri sakın söylemeyin. Yani ilişkinize zarar vermek istemiyorsanız. Beşinciye geçiyoruz. Saygısızlık, küçük düşürmek ya da sinirlenince kötü sözler söylemek, olay etmek ya da ne bileyim o şeyler yani güveni sarsıyor. Yani kavga edince ne bileyim kötü sözler söylemeye gerek yok. Düzgünce konuşun, bağırmaya gerek yok. Diyelim bir şeye alındınız ve kötü söz söylüyorsunuz. O karşınızdaki kişiyi küçük düşürüyorsunuz. O kişi yavaş yavaş sizden tiksiniyor. Ve böyle şeyler mantıklı değil. En iyisi büyük insanlar gibi, yani olgun insanlar gibi düşünün. Daha kibar, daha nazikçe söyleyin. Hani kızmaya gerek yok. Kalbinizi incitmeyin. <laughs> Karşınızdaki kişiyi de, yani o da aa bu ne güzel konuşuyor benimle. Hani ben de onunla böyle konuşabilirim. Aslında çok kolay. Yani biz bazen evet sinirli olabiliyoruz. İş, okul hayatı, yani ne bileyim hayat zor yani. Evet patlayabiliyoruz. Ama en güzeli olgunca, kibarca konuşmak. Tamam, bazen tartışabilirsiniz. Olabilir ama her seferinde böyle olursa olmaz. İlişkinizi gerçekten yıpratırsınız. Ve ben 5 demiştim ama 6.'yı da ekleyeceğim. <laughs> Şimdi durmadan sevgilinizi durmadan arayıp durmayın. Tamam mı? Yani kontrol etmeye çalışmayın. Diyelim ki arkadaşlarıyla çıktı. Çıksın, gezsin, eğlensin. O zaten geri dönünce size yazar. Yani nerede kaldın, işte cevap vermiyorsun, na na na, na na ni, <laughs> na ni na na. <laughs> Öyle şeyler yapmayın. O size yazar ya da arar. Aşkım ben eve geldim. Size zaten haber verir. Yani sizi gerçekten seviyorsa yani bunların hepsini bir düşünün. Yani böyle şeyler yapmayın. Saygılı olun birbirinizle. Hoşunuza gitmeyen şeyleri falan konuşun, anlatın birbirine. Eğer ki bu hataları falan yapmazsak mutlaka hani bu ilişkimiz daha huzurlu, daha güzel olur. Bu kadardı. Şimdi size bir soru soruyorum. Sizce bir ilişkide asla ne yapılmaması gerekiyor? Sizin cevaplarınızı da alayım ve ona göre bir video yaparım. Cevaplarım yani evet doğru, bunlar da yapılmaması gerekiyor falan diye hepsini not alırım ve birbirimize paylaşırız. Çok iyi fikir. Yani yorumlara bekliyorum. Tamam mı? Unutmayın. Yani mutlaka ikinci videoyu çekmeyi unutmayacağım ve hepsini not alacağım. Söz veriyorum size ve çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Umarım video size bir güç vermiştir ve yardımcı olmuştur. Sizi çok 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 öpüyorum. Bye bye. <laughs>